Tartışma büyüyor da bu defa nazarı tartışıyoruz. Nedim'e de kurşun döktürdük. Görün bayılacaksınız. Kendini nasıl hissediyorsun?
Kendimi yorgun hissediyorum. Ben nazara inanmazdım, bu hallere düştüm. <laughs> İsterseniz siz de bu programı izleyin.
Ali Poyrazoğlu'nun yeni güldürüsü Sünnet Holding müthiş bir aile dizisi. Tabii ayrıca aile olmayanların da dizisi. Öksürük şurubu gibi değil, kaymaklı kadayıf fıstıklı lokum gibi. Enflasyondan sudan çıkmış balığa dönenlerin, dut yemiş bülbüllerin, millete kazık atıp yan yatanların, oylarını sokağa atanların dizisi. Başrollerini Ali Poyrazoğlu, Levent Kazak oynadı, müziklerini Sezen Aksu yaptı. Sünnet Holding. Ajan James Bond muhteşem bir filmle geri döndü. Tehlikeli Miras.
Halledecektir.
Zengin iş adamı işleri ters gidince çareyi bir uçağın kapısını açıp atlamakta bulur. Yüklü bir mirasa konduklarını sanan çocuklarını inanılmaz bir sürpriz beklemektedir. En ünlü James Bond Roger Moore'un başrolünü oynadığı Tehlikeli Miras yarın gece Kanal D'de.
Gözlerime inanamıyorum.
Hayatta ve kanlı canlıyım çocuklar.
Işıklar Sönünce olsa da olur bir sinema programı değil. Işıklar Sönünce de bu hafta vampirler, kitaplardan fırlayan kahramanlar, Piri Reis'i Amerika'yı tanıtan Türk yönetmen, Sinematek'ten festivallere Onat Kutlar'ın Türk sinemasına katkıları hepsi. Evet, hepsi Işıklar Sönünce'de. Işıklar Sönünce'yi kaçırmak, iyi bir filmi kaçırmak gibidir. Unutmayın. Işıklar Sönünce yarın gece Kanal D'de.
Züğürt Ağa! Elindeki avucundakini kaybederek gittikçe yoksullaşan Haraplar Köyü'nün ağası çareyi diğerleri gibi İstanbul'a göç etmekte bulur. Hiç bilmediği bu dünyada büyük bir değişimin mücadelesini verir. Züğürt Ağa! Şener Şen'in muhteşem oyunculuğu, Nesli Çölgeçen'in yönetimi, Yavuz Turgul'un senaryosuyla tartışmasız Türk sinemasının mükemmel bir örneği.
Benden olsa olsa hıyar ağası olur.
Züğürt Ağa! Cuma akşamı Kanal D'de.
Baba bu Ahmet Kaya talk show yapıyormuş, ne diyorsun?
Ya git ya.
Ya bir şey söyle ya. Allah Allah. Ya Ahmet Kaya ya. Ben ondan daha iyisini yaparım.
Bir dakika, bir dakika, bir susar mısınız?
Yeni ve alışılmadık bir programa başlıyoruz sevgili seyirciler. Tırmık. Adı üstünde tırmıklayacağız, keyifli olacak. Kahkaha hayır ama gülümseyecek. İlk tırmık 22 Ocak Pazar günü. Uzun ve keyifli bir pazar kahvaltısı yapın sevgili seyirciler. Sonra, sonra ekran başına, yani Kanal D'ye.
Ali Poyrazoğlu'nun yeni güldürüsü Sünnet Holding müthiş bir aile dizisi. Tabii ayrıca aile olmayanların da dizisi. Öksürük şurubu gibi değil, kaymaklı kadayıf fıstıklı lokum gibi. Enflasyondan sudan çıkmış balığa dönenlerin, dut yemiş bülbüllerin, millete kazık atıp yan yatanların, oylarını sokağa atanların dizisi. Başrollerini Ali Poyrazoğlu, Levent Kazak oynadı, müziklerini Sezen Aksu yaptı. Sünnet Holding. Ajan James Bond muhteşem bir filmle geri döndü. Tehlikeli Miras.
Halledecektir.
Zengin iş adamı işleri ters gidince çareyi bir uçağın kapısını açıp atlamakta bulur. Yüklü bir mirasa konduklarını sanan çocuklarını inanılmaz bir sürpriz beklemektedir. En ünlü James Bond Roger Moore'un başrolünü oynadığı Tehlikeli Miras yarın gece Kanal D'de.
Gözlerime inanamıyorum.
Hayatta ve kanlı canlıyım çocuklar.